Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkurdayız. Ben de çok meraklıyım. Aslında çok heyecanlı demeye çalışıyorum. İşte burada ip var. Burada da düşmeyelim diye böyle tahtadan yapılmış bir şey var. Burada da merdiven çıkmak için. Burada da erkek e, büyük çocuklar yapıyor, böyle tırmanıyor. Ondan sonra ben de parkur yapacağım işte. Şimdi başlıyoruz. İşte geldim arkadaşlar. En heyecanlı yerindeyiz şu an. Şöyle ayağımızı koyduk. Diğer ayağımızı da getir. Benden yetti bu kadar. Ama arkadaşlar eğer yorumlara yazmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Ben sizi öpüyorum ama daha bitmedi şimdi. Renkli renkli şöyle bir şeyler koymuş. Delikler varmış işte, vidalanmışlar sabit olsun diye işte. Az kaldı arkadaşlar. Ve oldu.